Cümleten selamünaleyküm dostlarım. Benim inşaatta nasıl vakit geçirdim merak eden arkadaşlar vardı. İşte tam olarak burada. Güzel bir şekilde izah etmeye çalıştım. Beğenirseniz, abone olursanız teşekkür ederim dostlar. Dostlar eğer hazırlıktaysak gün içinde genel olarak demir kesiyoruz. Kesilen demirlerden 4 metre kolon demiri, 4.70 kolon demiri kasnak olarak etre, onun dışında çiroz, bunun dışında kolon etresi, nevrim etresi, kiriş etresi derken birçok parça ayrılıyor. Genel olarak inşaatın en küçüğü ben olduğum için çayı hep ben demliyorum dostlar. Çay molasına saat 10'da çıkıyoruz. Zaten demir kesince bayağı bir vakit geçiyor. Demirler bitti. Yorulduk dedik, 5 dakika dinlenelim. Zaten yarım saat sonra yemeğe çıkacağız. Bayağı bir demir kesildi. Şimdi şuranın dolgusu kapatılacak. Bu demirler hep ileri çekilecek. Çünkü burada düzlenecekmiş. Ben de demir kesiyorum. Şimdi markete gideceğim de ellerimin haline bak, pislikten çürüdüm iyice. 4 metreleri kestim. Bu kat belden ekleme. Genel olarak belden ekleme de zaten. İşte şunlar da, şunları 4.70, şunlar şabolar, bunlar etreler zaten. Ha, bu da işten kaçıyor bak. Bak. Heh. İlla kaçacak işte. Markete geldim. Şu aynadan sorun yaşıyorum motorda. Bunu düzeltmem lazım. Bir de bayağı pislendi. Yıkama zamanı geldi aslanım. Az önce eski ismi Şehit Öğretmen Hamit Sütmen Ortaokulu'nda okuduğum, eski ismiyle okuduğum yerde iki tane öğrenci çıktı, beni tanıdılar böyle. Ha, ne güzel oldu, ne mutluyum var ya. Eskiden orası öyleydi. Şimdi nasıl bilmiyorum. Tadilata girdi. Biz başka okula sevk ettiler falan. Tabii bahsettiğim 10 sene 10 sene olmuştur ya. Belki fazlası vardır, eksiği yoktur. Ha, telefon yine donmaya başladı. Kırılma zamanı geldi onun. Dostlar biraz fazla sesten dolayı özür dilerim. Burada normalde konuşurdum, konuşmamışım. Kepçeye demirleri takıp diğer tarafa alacağız şimdi. Bu izlenir abi. Dök dayı dök. Her Türk olarak bunu izlemem lazım. Kaldır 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 kaldır.
Havayı da boşalttı. Şimdi al ileri. Bak orada demir var. Bak görüyor musun? Demirin anasını altıyor. Vur orada. Hadi az daha ileri al vursun. Hadi. Aa, aslanım benim. Olacak bu.
Dostlar burada gösterdiğim demirin üstünden genel olarak kamyonla kepçe geçtiği için demir bayağı dümdüz oldu burada. Yan sesim gitti.
Demir dümdüz oldu ama. Adam ne etre çekiyor ya. Üf. Buraya bak.
Dostlar herkes çalışıyor, sen niye boş boş duruyorsun diyebilirsiniz. Demirin üstüne kamyon olduğu için çalışamıyorum.
Şu an bu adamların yüzünden ben çalışamıyorum. Şimdi işin bel kemiği ben olduğum için ben çalışamayınca diğerleri de çalışamıyor. Zaten çalışırlarsa mevzu çıkartırım burada. O yüzden kimse çalışamıyor.
Çalışamıyorum dedikten sonra kamyon gitti. Ondan sonra 40 çubuk demir kestim, sonra bir daha kamyon geldi. Ondan sonra da zaten çaya çıktık biz. Tam çaydan kalktık dedim hadi çalışalım ve yine kamyon geldi. Şu anda kamerayla gösterdiğim yerde az önce hafriyat döken kamyon dorseyi taktı. Ama çok ufak bir şey olmadı o yüzden. En son olarak bayağı bir kiriş etresi kestim. Ondan sonra zaten paydos ettik, saatimiz geldi. Hatta biraz bir şey erken çıktık. Bunu da sebebi.
Vallahi bir de daha yeni paydos ettik. Ben de motora bindim. Biraz kirlendi, idare edeceğiz. Ha bu inşaat. Adamlar çalışıyor hala. Az bir şey erken paydos ettik.
Dostlarım bana verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Ve rica etsem yorum yapıp takip eder misiniz?